Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte futbolun en dinamik ve tartışmasız en önemli rollerinden biri modern bek hakkında konuşacağız. Eskiden sadece savunmada görmeye alışık olduğumuz bekler artık sahada bambaşka roller üstleniyorlar. Hem savunmada hem de hücumda nasıl bu kadar başarılı olabiliyorlar? Modern beklerin sırları ne? Gelin bunları hep birlikte inceleyelim. Hazırsanız başlıyoruz. Modern beklerin en önemli özelliklerinden biri hem kanat oyuncularıyla hem de geniş orta saha oyuncularıyla birlikte yaptıkları bindirmeler. Yani hem savunma yapıyorlar hem de hücuma destek veriyorlar. Bu da demek oluyor ki modern bekler sahada sürekli hareket halinde hem atakları hazırlayan hem de savunmaya katkı sağlayan oyuncular. Peki bu modern bek tanımı nereden geliyor? Biraz geriye gitmek gerekirse 20. yüzyılın başlarında futbolda kullanılan 2-3-5 formasyonunda bekler savunmanın en gerisinde yer alıyordu. Ama zamanla savunma hattı 4 oyuncuya çıktıkça bekler de sahada daha geniş alanlara yayılmaya başladı. Aslında bekler tarih boyunca daha çok savunma oyuncularıydı. Ancak 1958 Dünya Kupası'nı kazanan Brezilya takımı gibi bazı örnekler beklerin hücuma katılabileceğini ve savunma dışında da önemli roller üstlenebileceğini gösterdi. Zamanla bu pozisyon hücumda da etkili olabilecek oyunculara dönüşmeye başladı ve buna modern bek denilmeye başlandı. Şimdi gelelim modern beklerin topa sahipken ne yaptığına. Bu oyuncular sürekli olarak ileriye doğru koşular yapar, kanat oyuncusuyla ya da orta saha oyuncusuyla paslaşırlar. Bir modern bek sahada neredeyse hiç durmaz. Topu ileri taşır, rakip savunmayı zorlar ve orta yaparak gol fırsatları yaratır. Bazen de rakip defansı geçip gol pozisyonuna girerler. Bütün bu koşular, top sürme ve paslar onların savunma oyuncusu olmanın ötesinde sahadaki birer oyun kurucu gibi rol almalarını sağlar. Ve tabii ki hücumdaki en büyük görevlerinden biri de geniş alanlarda savunma yaparak rakiplerin ataklarını engellemek. Bu yüzden modern beklerin hızları, çabuklukları ve top sürme becerileri çok önemli. Her zaman aktif olmak zorundalar. Çünkü bir top kaybı olduğunda hemen geri dönüp savunmaya geçmeleri gerekiyor. Aynı zamanda birebir savunma yeteneklerinin de oldukça gelişmiş olması gerekiyor. Çünkü rakip oyuncuya karşı hızlı bir şekilde pozisyon alıp topu kapmaları lazım. Peki topa sahip olmadıkları zaman diliminde ne yapmaları gerekiyor? Modern beklerin topa sahip olmadığı zamanlardaki görevleri de çok kritik. Bu oyuncular top kaybı yaşadıktan sonra hızlıca geri koşup savunmaya destek vermek zorundalar. Özellikle geniş alanlarda rakip hücuma kalktığında bekler önemli bir engel oluşturur. Geriye doğru koşarak rakip oyuncunun hızla içeri girmesini engeller ve oyun boyunca takımın savunma organizasyonunun sağlanmasında önemli bir rol oynar. Ayrıca modern beklerin sahada gerçekten çok çalışkan olması gerekiyor. Bu oyuncular top kaybı sonrasında hemen geri dönüp alanlarını korumak için uzun mesafeler koşar. Tıpkı bir orta saha oyuncusu gibi sadece savunma değil, hücum da yapabilmek için fiziksel anlamda çok sağlam olmaları gerekiyor. Peki modern bekle oynamanın faydaları neler? Bir modern bekle oynadığınızda kanat oyuncuları daha serbest hareket edebilir ve daha doğrudan kaleye gitmek için içeri girebilirler. Bu takımın oyununu merkezi bölgelerde daha tehlikeli hale getirir. Çünkü savunmanın geniş alanlarından çok merkezi bölgelerde baskı yaparak rakip defansı zorlar. Modern bekler aynı zamanda rakip savunma hattını geriye doğru çeker ve daha fazla alan yaratır. Bu da hücumda daha fazla opsiyon ve özgürlük sağlar. Bunun dışında modern beklerin daha ileride yerleşmeleri rakip kanat oyuncularını kendi kalelerine doğru çekerek onların hücum tehditlerini de sınırlayabilir. Yani sadece topu hücuma taşımakla kalmaz. Aynı zamanda rakip oyuncuların savunmalarını da bozarak takıma avantaj yaratır. Elbette her şeyin bir bedeli var. Modern bek kullanmanın da bazı dezavantajları mevcut. Bu tür bekler savunmada büyük boşluklar bırakabilir. Özellikle rakip takım hızla kontratak yaparsa bu boşlukları değerlendirebilirler. Eğer rakip bu boşlukları iyi kullanırsa merkezdeki savunmacılar büyük bir tehlike altında kalabilir. Ayrıca eğer bir teknik direktör bek oyuncusundan hem savunma hem de hücumda görev yapmasını isterse ve oyuncu da bunlardan birini yapmada yetersiz kalırsa takım büyük zorluklarla karşılaşabilir. Sonuçta modern bek olmak oldukça zorlayıcı bir görev. Çünkü bu oyuncular hem hızlarını hem de dayanıklılıklarını her an kullanmak zorunda. Eğer temposu yüksek bir oyunda oyuncu bu hıza ayak uyduramazsa savunmada ciddi eksiklikler yaşanabilir. Sonuç olarak modern bekler sahadaki en önemli rollerden biri haline geldi. Hücum ve savunma görevini aynı anda yerine getiren bu oyuncular hem izlediğimiz futbolu şekillendiriyor hem de maçları kazandırmak için kilit roller oynuyor. Eğer bir takımda iyi bir modern bek varsa o takımın hem hücum gücü artar hem de savunmada daha sağlam durur. Bu yüzden modern beklerin önemi gerçekten çok büyük. Peki sizce modern beklerin sahada sağladığı en büyük avantaj ve dezavantaj hangileri? Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve en önemlisi altinumara.com'da ziyaret etmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, futbolla kalın, 6 numarada kalın.